Hani mevlitlerde okuyoruz ya, yarılıp çıktı evinde nagihar diye okuduğumuz mevlitlerde Mevlid Nebi olarak geçen bu yer Peygamber Efendimizin doğduğunu ifade eden yerdir. Amine Hatun Muhammed anesi, ol sadefte doğdu ol dürdanesi diye mevlitlerde okuduğumuz, terennüm ettiğimiz Evliya Çelebi'nin söylediği bu sözler üzere işte burada gördüğünüz Efendimizin doğduğu evdir. Hani Abdülmuttalip vefat edeceği sıra Ebu Talib'e bırakıyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i. Ebu Talib de Mekke'nin en seçkin, en önde gelen liderlerinden biri. Peygamber Efendimiz'i öyle himaye ediyor, öyle koruyor ki kendi çocuğu gibi, kendi evladı gibi büyütmüş. İşte bu mekanda büyüdüler. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mekanı burası. Sol tarafımızda Ebu Kubeys Dağı var. O şu andaki dağ özelliğini tamamen kaybetmiş. Binalarla doldurmuşlar. Onun üzerinde de Osmanlı yadigarı Ecyad Kalemiz de vardı. O da gitti. Şu andaki ön tarafa bakıyoruz. Ön tarafta da Ebu Cehil'in evi vardı. Şu anda burası tuvalet olarak gördüğünüz şu mekan tuvalet olarak kullanılıyor. Ebu Cehil binası oturduğu yer burasıydı. Onun arkası Safa ile Merve tepesindeki Merve tepesinin ön tarafı, bak şu en son sağ yaptığımız yer, Safa'da başlıyoruz. Sağ taraftan Merve'de bitiriyoruz. Merve tepesinin ön tarafında biraz o istikamette asıl Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Hazreti Hatice annemizle evlendiği mekan orada, yani bütün altı çocuğunun da dünyaya geldiği mekan, oradan hicret ettiği yer orası. Safa Tepesi'nden başlayıp sayı Merve alanında bitiriyoruz biliyorsunuz. Safa Tepesi sağ tarafta kalıyor. Merve Tepesi de şu anda bize